Biz ise yeryüzünde güçten düşürülenlere, demek ki Müslümanlarla uğraşacaklar. Mehdi talebeleriyle uğraşacaklar ve güçten düşürülenlere, ki Ebced zaten bin dokuz yüz doksan altı yılını veriyor. Bu cümle. Lütufta bulunmak, onları önderler yapmak, dünya hakimi yapmak ve mirasçılar kılmak istiyorduk. Bunun ebcedi de iki bin yirmi bir. Müminler boş ve yararsız sözü işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Var ya televizyonda falan boş kafa ütüleyen konuşmalar oluyor. Allah ne diyor? Boş ve yararsız sözü işittikleri zaman müminler ondan yüz çevirirler. Dinlemezler, kale almazlar. Nerede? E, Kasas suresi elli beş. Bizim yapıp ettiklerimiz bizim, sizin yapıp ettikleriniz sizindir. Size selam olsun, biz cahilleri benimsemeyiz derler. Yani cahil adamla biz oturup uğraşmayız. Ama yani sana saygım var, senin yapıp ettiklerin senin, bizim yapıp ettiklerimiz de bizim. Sana selam olsun. Bak güzel bir hitapla ayrılıyor. Selam olsun diyor. Ama muhatap olmuyor. Kavga etmiyor. Kızdırmaya çalışmıyor. Onun fikrine saygı duyduğunu da söylüyor. Diyor ki bak senin fikrin sana. Bizim inancımız da bize. Senin yapıp ettikleriniz, bizim yapıp ettiklerimiz bizim. Sizin yapıp ettikleriniz de sizindir. Her iki taraf birbirine saygı duysun. E, size selam olsun diyor. Dostça. Müslüman. Kavga etmiyor. Biz cahilleri benimsemeyiz diyorlar. O kadar. Ee, Kasas suresi altmış altı. Artık o gün haberler onlar için körelmiştir. Artık internetten oradan buradan haber alma imkanları yok ahirette. Bak ne diyor? Artık o gün haberler onlar için körelmiştir. Ne televizyon açıp haberleri öğrenebilir, ne internetten haber öğrenebilir. Artık ahirete intikal etmiş. Ne yerini ne olay hiçbir şey anlayamaz. Birbirlerine de soramazlar. Yani ne oluyor, ne bitiyor, bu olaylar nedir diye soramazlar diyor. Allah onu da yasaklıyor. Haber alma hürriyetleri yok oluyor ahirette. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Seçim onlara ait değildir. iki bin kırk bir yılını veriyor. Demek ki iki bin kırk birde bayağı güzel şeyler olacak.
İnşallah.